Buyurun.
Şöyle söyleyelim, nasıl anlatayım? Giriş yapalım. Efendim, Balıkesir'de genelde bir kanaat var. Yatırımların, hükümetimizin yatırımlarının Balıkesir iline diğer ilçe illerden daha az olduğu ile ilgili yaygın bir kanaat var. Aslında bu doğru mu? Doğru değil. Yanlış bir kanaat. Çünkü Balıkesir gerçekten bütün 20 ilçesiyle birlikte bir yandan Büyükşehir Belediyesi, bir yandan ilçe belediyeleri kendi imkanları kadar ama hükümetimizin de büyük bir yatırım ağına dönüşmüş durumda ve hangi ilçeye gitseniz karayollarından devlet su işlerine, belediye yatırımlarına kadar aslında altyapı yatırımları, BASKİ'nin yaptığı yatırımlarla baktığınızda bir şantiye gibi il geneli aslında. Ama bunun fazla bir görünürlüğü, özellikle altyapı olması sebebiyle fazla konuşma durumu söz konusu olmuyor maalesef. Şimdi şöyle bir il geneline baktığımızda geçen yıl hükümetin yaptığı, Balıkesir'e harcadığı para 1 milyar 500 milyona yakın bir para Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri haricinde harcanmış bir para görüyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin de 2021 yılında yaklaşık 500 milyon civarında bir yatırım söz konusu. En basitinden şöyle söyleyeyim, şu anda Erdek'te mesela 80 milyon liralık, Bandırma'da 200 milyon liralık bir altyapı yatırımı yapıyor BASKİ. Ama bunlar pek görünmüyor. Fazla bir insanlar bunları altyapı olduğu için fazla konuşmamış oluyor. Şimdi 2021 yılı geçti. 2022 yılına başlıyoruz. 2022 yılında Büyükşehir Belediye'mizin bütçesi BASKİ ile beraber 2 milyar 900 milyon bir bütçemiz var. Bunun %44'ünü yatırıma ayırmış durumdayız. Yani BASKİ ile birlikte baktığımızda Büyükşehir Belediyesi'nin 850 milyon, BASKİ'nin de 420 milyon liralık bir yatırım söz konusu. Bu öngörülmüş. Bunlar ek bütçelerle, ek ödeneklerle alınacak kredilerle daha fazlaya da yıl sonunda artmış oluyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığı'nın yatırım bütçesi geçtiğimiz 15 gün önce yayınlandı. Bu bütçede de baktığımızda, yani ya Cumhurbaşkanlığı'nın, yani hükümetin Balıkesir'de ne yaptığına baktığımızda şöyle bir tablo var. Uzun bir liste. Büyükşehir Balıkesir'in 20 ilçesindeki yatırımlara baktığımızda toplamda 2022 yılında 2 milyar 420 milyon 938 bin 629 TL yatırım öngörülmüş. Yani bu ayrılan ödenek. Ancak gene biraz önce söylediğim gibi bu ödenekler yıl içerisinde ek ödeneklerle, ek bütçelerle, bütçe içi aktarmalarla daha fazlaya ayrılıyor. Yani şu anda Balıkesir'e Cumhurbaşkanlığımız 2 milyar 420 milyon parayı ayırmış durumda. Bunun ilçelere göre dağılımına baktığınızda farklılık gösteriyor. Çünkü özellikle de bunlar Tarım Bakanlığı'ndan Milli Eğitim Bakanlığı'na, Gençlik Spor Müdürlüğü'nden efendim karayollarına, demiryollarına birçok alanda yatırımlar, büyük yatırımların ayrıldığı par. Ülke genelindeki yatırıma ayrılan paraya baktığımızda bu böyle azımsanacak bir oran değil. Gayet iyi bir oran. Daha fazla olabilir mi? Olabilir. Olursa bu da yıl içerisindeki diğer işlerde de ortaya çıkacak. Şimdi özellikle bizim ilimizde Bandırma ilçemizde, Bandırma'da yatırımlara hükümetin ve Büyükşehir Belediyesi'nin fazla yatırım yapmadığıyla ilgili bir kanaat var. Bir kirli siyasi propaganda aslında bu. Şimdi bunu bakın, Cumhurbaşkanlığı'nın yatırıma ayırdığı parayı biraz önce söylemiştik. 2 milyar 420 milyon. Bunun Bandırma'ya ayrılan bölümü 1 milyar 278 milyon. Kalan 1 milyar 142 milyon. Yani Bandırma'nın aslında bütün 19 ilçeden daha fazla pay ayrılmış durumda. Bunun sebebi ne? Özellikle Bandırma'da altyapı, demir yolu ve karayoluyla limanla ilgili yatırımlar söz konusu. Şimdi burada demir yolu dediğimizde hızlı trenin Ankara, İstanbul, Bandırma, İzmir ağının Bandırma'ya kadarı bu yıl içerisinde tamamlanarak Bandırma'dan Ankara arasındaki hızlı tren tamamlanmış. Daha sonraki de Balıkesir'den İzmir tarafında tamamlanması öngörülmüş. Bu yüzden rakamlar yüksek. Yani Bandırma'nın öyle Bandırma'daki özellikle muhalefet siyasetçilerinin Bandırma'ya önem vermiyorlar. Büyükşehir ve hükümet Bandırma'yı ikinci planda itiyor deniyorsa böyle olmadığını gayet rahat söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı'nın yatırım bütçesine herkes bakabilir. Tabii bu bütçe içinde üniversitelerimiz yok. Ayrıca Balıkesir Üniversitesi'ne 35 milyon, Bandırma Üniversitesi'ne ise 50 milyon yine ödenek ayrılmış durumda Cumhurbaşkanlığı'nın. Bunları da eklediğimizde 2,5 milyarı geçkin bir rakamın hükümet tarafından Balıkesir'e harcanacağı, Büyükşehir Belediyesi'nin de 2022 yılında 1 milyar 300 milyon yatırımı ayırdığını görüyoruz. İkisini topladığımızda yaklaşık 4 milyarlık bir yatırım söz konusu. Bu Balıkesir'in adeta bir şantiye alanına döneceğinin, döndüğünün, daha da bunun fazlalaşacağını yatırımların ve Türkiye genelindeki yatırıma harcanan paydan da Balıkesir'in yeteri kadar aslında pay aldığının göstergesi rakamlar olarak. Bunun arttırılması için de biz yıl içerisinde zaten hükümette, hükümet nezdinde, bakanlıklar nezdinde çalışmalar yapıyoruz. Bütün bunların Balıkesir'imize hayırlı olmasını diliyorum.